Merhabalar, nasılsınız? Nasılsın olacak?
Merhabalar, iyiyim, iyiyim Denizciğim. Sen nasılsın?
İyi, ne olsun? Açıkçası tatile hazırlanıyorum. Bu bölümü önden aldık. Bir önceki hafta kaydediyoruz.
Evet.
O yüzden hafif mutluluk taneleri içerisindeyim. Birazdan geçer ama.
Minik yaşam sevinci geldi mi sana?
Geldi, geldi. Ama anlatacağımız olaydan sonra muhtemelen gidecek.
Ay, <laughs> çok standart. Üşümüyor musun kardeşim sen ya?
Çok sıcak ya.
Nasıl sıcak abi? Ben Robin'le de bunun kavgasını yapıveriyorum. Kız şort giyiyor evde ve diyorum ki abi donuyorum ben. Neden <laughs> şort giyiyorsun falan diyorum. Nasıl ya?
Ben dışarıda böyle çıktım. Üstüme bir ceket aldım.
Peki ceketini, gocuğunu mu giydin?
Başlamadan sana bir şey sormak istiyorum.
<laughs>
Şimdi Bruno Mars'ın Lady Gaga ile söylediği Die With a Smile şarkısı benim yeni radarıma takıldı. Benim çünkü bir beş yıl geçmesi <laughs> lazım bir şarkıyla ilgilenmem için.
Evet, evet. <laughs>
Muhteşem bir şarkı bu arada. Bence e, yıllarca konuşulacak bir şarkı yani. Her neyse, Bruno Mars'ın böyle hafif melez siyahi olduğunu biliyor muydun sen?
Ya Bruno Mars deyince e, aklıma bir deri rengi gelmiyor. <laughs> Ya sadece bir biçim geliyor.
Bak şimdi beni, beni ırkçıymış gibi gösterme abi. Yani gayet de iyi anlıyorsun ne dediğimi. Ben onun tipini e, Jonas Brothers'taki Nick Jonas zannediyordum.
Evet.
Nick Jonas mu onun adı?
Hah,
Hintli ile evli olan. Ha, hafif yakışıklı olan. Bence yakışıklı o.
evet, evet.
Neyse <laughs> ben onu Bruno Mars sanıyormuşum.
<laughs> Neyse sana update'ler sonradan geliyor kardeşim, o yüzden. Şey yap.
Tabii tabii tabii. Şarkı çok iyi bu arada. Bil- kesin biliyorsundur. Yani ben biliyorsam herkes.
Biliyorum biliyorum şarkı. Sen şimdi onu yüzlerce kez üst üste dinleyecek misin bu şarkıyı?
Tabii. Peki benim radarıma nasıl takıldı? Tabii ki The Voice'da söyledikleri için takıldı.
Nasıl? Çok iyi. Evet.
Dikkatimi çekmek istiyorsanız The Voice'a katılmalısınız, yoksa hiçbir şekilde <laughs> dikkatimi çekemezsiniz.
<laughs> Hiçbir şekilde dikkatimi çekemezsiniz.
Evet, var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok yani şey herhangi bir şey söylemeyeceğim. Herhangi bir beyanım mevcut değildir.
Pekala, o zaman başlıyorum. Arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen bir yılına gideceğiz bu bölüm. Sheila Sharp on iki Nisan bin dokuz yüz seksen bir sabahı yan komşusunun evinden Kaliforniya'daki Keddie Resorts'ta bulunan yirmi sekiz numaralı kulübedeki evine dönüyor. Dört odalı mütevazı kulübenin içinde on dört yaşındaki kızın, Sheila on dört yaşında, keşfettiği şey e, bir anda Amerikan suç tarihinin en ürkütücü sahnelerinden biri haline geldi ve korkunç Keddie cinayetleri olarak anılmaya başladı. Efendim, yirmi sekiz numaralı kulübenin içinde Sheila'nın annesi e, Glenna Sue Sharp, genç erkek kardeşi John ve lise arkadaşı Dana Wingate'in ölü bedenleri vardı. Üçü de tıbbi bant ve elektrik bandıyla bağlanmış, acımasızca bıçaklanmış, boğulmuş ya da sopayla dövülmüştü.
Sheila'nın kız kardeşi var bir de on iki yaşındaki Tina. Ee, hiçbir yerde yok. Tina Sharp burada değil. Daha da garibi, dört odalı demiştim ya bu kulübe. Bitişik yatak odasında Sharp'ın en küçük iki oğlu, diğer kardeşler Ricky ve Greg, ayrıca on iki yaşındaki Justin Smart komşuları, üç kişi zarar görmemiş halde bulundu. Yani bir odada bir katliam var. Yan tarafta da diğer odalardan birinde daha doğrusu üç kişi gayet normal bir şekilde görünüşe göre yataklarından sadece birkaç metre ötede gerçekleşen katliam boyunca uyumuşlar. Sharp ailesi yirmi sekiz numaralı kulübeye bir yıl önce taşınmış. Sue kocasından yeni boşanmış ve çocuklarını Connecticut'taki Kuzey Kaliforniya, Connecticut'tan pardon, Kuzey Kaliforniya'daki Keddie'ye getirmişler. altı kişiler bu arada, tekrarlıyorum. otuz altı yaşındaki Sue, on beş yaşındaki oğlu John, on dört yaşındaki kızı Sheila, on iki yaşındaki kızı Tina, on yaşındaki Rick ve beş yaşındaki Greg. Kadın otuz altı yaşında bir sürü çocuğu var ha. Ben otuz yedi olacağım Haziran'da. Neyse efendim. E, cinayet,
<laughs> Yorum yapmak istemiyorum.
cinayetlerden önceki gece Sheila sokağın aşağısındaki bir arkadaşının evinde kalıyor. John ve on yedi yaşındaki arkadaşı Dana bir parti için otostopla yakındaki Quincy kasabasına gitmişler. Akşam bir süre sonra evlerine geri dönmüşler. Tina kısa bir süreliğine komşu evdeki kız kardeşine katıldıktan sonra eve, kendi eve, evine, ee, ve yani annesinin iki küçük erkek kardeşini ve komşu çocuklarından biri olan Justin, onun adı da demin söylemiştim, bu eve geri dönüyor. Efendim Sheila ertesi sabah erkenden eve döndüğünde annesini, erkek kardeşini, arkadaşını oturma odasında yerde kanlar içinde buluyor. Tekrardan başa döndüm ve hemen komşunun evine gidiyor. Bu komşu da işte arkadaşının babası, olay yerini görmek zorunda kalmaması için zarar görmemiş üç çocuğu yatak odalarının penceresinden içeri alıyorlar, hiç içeri girmesinler diye. E, fark etmişsinizdir yani olay korkunç, cinayet oldukça şiddetli. Sheila öldürülen ailesini bulduktan yaklaşık bir saat sonra müfettişleri, e, olay yerine çağırıyor. Daha doğrusu bir saat içerisinde müfettişler olay yerine geliyor. Buraya ilk gelen şerif yardımcısı Hank Clement her yerde kan olduğunu bildiriyor. Duvarlarda, kurbanların ayaklarının altında, Sue'nun çıplak ayaklarında, Tina'nın odasındaki yatak takımında, mobilyalarda, tavanda, kapılarda, arka merdivenlerde, arkadaşlar her yerde kan var. Yani kanın bu kadar yaygın olması müfettişlere kurbanların öldürüldükleri konumdan başka bir yere taşındıkları, yani dolayısıyla bedenlerin yerlerinin değiştirildiğini düşünmelerine neden oluyor.
Genç John bu arada ön kapıya en yakın yerde, yüzü yukarı dönük, elleri kan içinde, tıbbi bantla bağlanmış, boğazı kesilmiş. Arkadaşı Dana yerde onun yanında yüzüstü yatıyor. Kafası küt bir cisimle ezilmiş gibi bir hasar görmüş, ağır hasar görmüş. Bir yastığın üzerinde yatıyor. Bir vücudunun bir kısmı yastığın üzerinde. E, maalesef elle boğulmuş. Ay- ayak bilekleri elektrik kablosuyla bağlanmış. Bu kablo John'un ayak bileklerinde sarmış. Böylece ikisi birbirine bağlanmış. Sheila'nın annesinin üzeri kısmen bir battaniyeyle örtülmüş ama bu da korkunç yaralarını gizlemeye yetmemiş. Beş çocuk annesi kadının belden aşağısı çıplak, ağzı bir bandana ile sıkıca kapatılmış ve kendi iç çamaşırı tıbbi bantla sabitlenmiş. Boğuşmaya bağlı bazı yaralar var. Başının yan tarafında da bir tüfek dipçiğinin izi var. Oğlu gibi onun da boğazı kesilmiş. Tüm kurbanlar çekiç ya da çekiçlerle künt kuvvet travmasına maruz kalmışlar. Ayrıca hepsinde birden fazla bıçak yarası var. Her ikisi de kanlı olan bir kasap bıçağı ve çekiç mutfağın girişine yakın küçük bir ahşap masanın üstünde yan yana duruyor. Polisin dördüncü kurban Tina'nın kayıp olduğunu fark etmesi saatler sürecek. Ya olay mali o kadar korkunç ki zaten polis de şoku atlatamıyor açıkçası. Yani bir kişinin daha orada olduğunu ve de olmadığını falan fark edemiyorlar. Sonunda ama Tina Sharp'ın kayıp olduğu anlaşılıyor ve F B I olay mahalline geliyor. Cinayetin işlendiği sırada şerif olan e, Doug ve yardımcısı Teğmen Don başlangıçta belirgin bir cinayet motivasyonu bulamıyorlar. Yani Keddie Kulübesi yirmi sekiz numarada cinayetler rastgele isle-, işlenmiş gibi gözüküyor. E, rastgele işlenmiş random suçlar gibi duruyor. Yani zalimce bir şekilde olsa da rastgele olduğu düşünülüyor. Ve, e, diyorlar ki, Teğmen diyor ki en garip olan şey görünürde bir neden olmaması ve belirgin bir nedeni olmayan her vakayı çözmek en zorudur diyor. Dahası eve zorla girildiğine dair bir işaret yok. Sadece dedektifler arka merdivenlerdeki trabzanda kimliği belirsiz bir parmak izi bulmuşlar. Kulübenin telefonu açık bırakılmış, yani telefon açıkta, e, meşgul çalıyor yani aradığınızda. Tüm ışıklar söndürülmüş ve perdeler kapatılmış. Yeterince kafanız karışmadıysa efendim daha da karıştırıcı olan bir şey var. Ee, yan kulübede kalan bir kadın ve erkek arkadaşını gece sıfır bir otuz sularında, e, çığlıklar duymuş aslında. Ama şu da çok enteresan, yani en küçük üç çocuğa dokunulmamış ve iddialara göre olaydan haberdar olmamışlar. Çığlıkların nereden geldiğini anlamamışlar burada. Yatağa geri dönmüşler. Yani komşudan bahsediyorum. Yani aynı evdeki üç kişi sağ salim, hiçbir şekilde çığlık malık falan onlar duymamış, full uyumuşlar. Ama komşu bu çığlıkları duymuş. Duymaması da bu arada bir işe yaramamış. Çünkü aa, nereden geliyor bu falan demişler. Anlamamışlar. Polis de aramamışlar açıkçası.
Ee, üç çocuk başlangıçta katliam sırasında uyuduklarını iddia etseler de Ricky ve Gray'in arkadaşı Justin daha sonra Sue'yu o gece evde iki adamla birlikte gördüğünü söylüyor. Kim bu adamlar? Adamlardan birinin bıyıklı ve uzun saçlı, diğerinin ise tıraşlı, sakalsız ve kısa saçlı olduğu, ikisinin de gözlüklü olduğu bildiriliyor. Adamlardan birinin elinde çekiç varmış arkadaşlar. Justin daha sonra John ve Dana'nın eve girdiklerini ve adamlarla tartıştıklarını, bunun şiddetli bir kavgayla sonuçlandığını bildiriyor. Tina'nın daha sonra adamlardan biri tarafından kulübenin arka kapısından çıkarıldığı iddia ediliyor. Daha sonra Justin'in söylediklerine göre bir robot resmi çiziliyor ama bunu çizen kişi pek deneyimli değil. Eski olaylarda çok rastladığımız bir şey. Dolayısıyla çizimler hiçbir işe yaramıyor. Efendim iddialara göre olay yerinde çok sayıda potansiyel kanıt toplanmış ama D N A testi öncesi olduğu için çok az yararlı bilgi bulunuyor. Şerif Thomas Sacramento Adalet Bakanlığı'nı arıyor. Onlar da cinayet masasından değil, organize suçlar biriminden iki özel ajan göndermişler. Bu arada tabii ki iki baş şüphelimiz Justin Smart'ın babası ve Sharp'ın komşuları Martin Smart ve onun misafiri olan bu bölgede de organize suçlarla bağlantısı olduğu bilinen eski bir mahkumu işaret ediyor bunlar. John Bo Budep isimli biri bu. Her iki adam da bir önceki gece takım elbiseli ve kravatlı olarak bu adamı barda tuhaf davranışlarda bulunurken görmüştü. Efendim Martin Smart yani komşu daha sonra polise bulunan çekiçle eşleşen bir çekicin olduğunu ve cinayetlerden kısa bir süre önce bu çekicin kaybolduğunu söylemiş. Yani bu çekiç var aslında ama o sırada ortada yok. Aynı yılın, yılın evet ilerleyen günlerinde Keddie General Store'un dışında bir çöp kutusunda bir bıçak bulunuyor ve yetkililer bu nesnenin bu suçta bağlantılı olduğuna inanıyorlar. Bu arada e, Tina kayıptı. Hani pek bahsetmedik ya Tina kayıp. Tina'nın bulunması için Keddie cinayetlerinin üzerinden üç yıl daha geçmesi gerekecek. Efendim bir adam Keddie'nin yaklaşık kırk beş kilometre uzaklığında komşu Plumas Country'de bir insan kafatası buluyor. Dedektifler kalıntının yanında ayrıca bir çocuk battaniyesi, mavi naylon bir ceket, arka cebi olmayan bir kot pantolon ve boş bir cerrahi bant dispenseri buluyorlar. Böylece Tina Sharp'ın kalıntıları da bulunmuş oluyor. Dolayısıyla on bir ya da on iki Nisan bin dokuz yüz seksen birde işlenen suçlar artık üçlü de değil dörtlü bir cinayete dönmüş durumda. Sözü Olcay'a vermeden son bir şey söylemek istiyorum. Tina ile ilgili isimsiz bir telefon da geliyor ve telefondaki kişi birkaç yıl önce Plumas ilçesinde Keddie'nin on iki yaşındaki bir kızın asla bulunamadığı cinayeti düşünüp düşünmediklerini merak ediyorum diye sorduğunu biliyoruz efendim.
Evet, dikkat çekici bir şekilde Tina ile ilgili bu isimsiz ihbarın kaydı iki bin on üç yılında Plumas Şerifi Greg Hagwood ve özel müfettiş Mike Gamberg'in yeni müfettişlerle davayı yeniden açmasına kadar Plumas İlçe Şerif Departmanı tarafından dokunulmadan dava dosyalarında mühürlü olarak bulunuyor. Hiçbir şekilde elleş, ellemiyorlar bu isimsiz ihbarı. E, bu müfettişlerden Gamberg iki bin on altı yılında Keddie'de kurumuş bir gölette cinayet silahlarından biri olduğuna inanılan bir çekiç buluyor. Ayrıca Marty'nin eşi ve Justin'in annesi Marilyn Smart'ın cinayetin keşfedildiği gün kocasını terk ettiği ortaya çıkıyor. Bizim baş şüphelimiz işte bu komşu Marty bu. Daha sonra Plumas County Şerif Departmanı'na kendisine gönderilen ve ayrı yaşadığı kocası tarafından imzalanmış el yazısı bir mektup verdi. Mektupta da şöyle yazıyordu. Aşkının bedelini ödedim ve şimdi onu dört insanın hayatıyla satın aldım. Bana bittiğimizi söylüyorsun. Harika. Başka ne istiyorsun? Böyle bir mektup göndermiş e, karısına. Bu mektup bir itiraf olarak değerlendirilmedi. E, o dönemde takipte yapılmadı. Marilyn e, iki bin sekiz tarihli bir belgeselde kocasının ve arkadaşı Beau'nun sorumlu olduğunu düşündüğünü itiraf etse de Şerif Doug Thomas bununla çelişmiş ve Martin'in yalan makinesi testinden başarıyla geçtiğini belirtmiş. Daha sonra Martin'in bu şerifle de çok yakın olduğu ortaya çıkıyor bu arada. Ee, iki bin on altı yılında müfettişlerden Gamberg, Reno Gaziler İdaresi'nde bir danışmanla görüşüyor. İsmini vermek istemiyor bu danışman ama ona Mayıs bin dokuz yüz seksen birde Martin Smart'ın Sue ve Tina Sharp'ı öldürdüğünü itiraf ettiğini söylüyor. İddiaya göre danışmana kadını ve kızını ben öldürdüm ama çocuklarla hiçbir ilgim yok demiş kendisi. Adalet Bakanlığı bin dokuz yüz seksen birde bu itiraftan haberdar edildiğinde bunu kulaktan dolma olduğu gerekçesiyle reddediyor. Buradan da hiçbir yere varılmıyor. En yaygın kabul gören teori Martin, Marilyn ve Sue arasında bir aşk üçgeni olduğu yönünde. Martin ve Sue'nun bir ilişki yaşadığına ve Sue'nun Marilyn'i kendisine kötü davrandığını söylediği kocasını terk etmesi için yönlendirdiğine inanılıyordu. Martin bunu fark ettiğinde Keddie cinayetlerinden sadece on gün önce Smart'larla birlikte yaşayan arkadaşı ve tanınmış mafya infazcısı Bo'yu Sue'yu ortadan kaldırması için görevlendirmiş gibi gözüküyor. Bu Marilyn'in cinayetin ortaya çıktığı gün kocasını terk etmesini de açıklıyor aslında. Bu aynı zamanda Smart'ın e, yani işte Martin'in ve bitişik odadaki diğer pardon Justin'in ve bitişik odadaki diğer Sharp çocuklarının neden kurtulduğunu da açıklıyor. Ayrıca Marilyn'in Plumas Şehir, Şerif Departmanı'na verdiği Martin'in el yazısı notuna da bir bağlam kazandırdığı söylenebilir.
Davayı iki bin on üçte yeniden açıldığında ele alan bazı araştırmacılar cinayetleri daha da büyük bir komployla ilişkilendiriyorlar. Gamberg'e göre e, yani müfettişe göre Adalet Bakanlığı ve Thomas Şerif Departmanı'nın olayı örtbas ettiği çok açık deniliyor. E, müfettiş yine Bo ve Martin'in federal hükümetin de dahil olduğu daha büyük bir uyuşturucu kaçakçılığı planının parçası olduğunu iddia ediyor. Çok daha büyük bir mesele var diyor e, bu işin içerisinde. E, Martin zaten bilinen bir uyuşturucu satıcısı. Bo da uyuşturucu dağıtımında mali çıkarları olan Chicago suç örgütleriyle bağlantılı biri. Bu durum Sacramento Adalet Bakanlığı'nın neden cinayet masasından ajanlar yerine e, işte iki organize suç özel ajanını gönderdiğini açıklayabilir. Yani çok da fazla e, bu işin içerisine dahil olmak istemiyor olabilirler. Aynı zamanda iki baş şüphelinin Şerif Thomas tarafından neden serbest bırakıldığına ve şehri terk etmelerinin söylendiğine de bir açıklama getirebilir e, deniyor. Bu e, işte arkadaki planlar, programlar diyelim. Bu davanın neden bu kadar özensiz ele alındığını da e, gösterebilir bu. Hala çözülememe işine e, ve Sacramento Adalet Bakanlığı'nın önceliği olmadığına dair de bir takım cevaplar içeriyor aslında. Bu e, arkadaki arkada dönen dolaplar deniyor e, bir teoriye göre. Her ne kadar Martin Smart ve Bo Bodeb ölmüş olsalar da yeni D N A kanıtları araştırmacıları bu cinayetlerde parmağı olabilecek ve halen hayatta olan diğer şüphelilere yönlendirmiş durumda. Kanıtların yok edilmesi ve küçük kızın kaçırılması gibi suçun bütününe karışan ikiden fazla kişi olduğuna inanılıyor aslında. Bu rollere uyan ve hala hayatta olan bir avuç insan olduğuna e, inanıyoruz diyor yetkililer. Burada da e, suçun aslında salt bir işte vahşet değil de hani sıradan bir vahşet değil de aslında başka bir hikayesi olabileceğinin e, altı çiziliyor aslında denebilir. Çünkü çok fazla şey var. E, dikkate almama var, özensiz bir takip var. E, işte ne bileyim Tina'nın cesedi bile yıllar sonra bulunuyor. O da tamamen tesadüfi bir şekilde e, ve hiçbir açıklaması da yok aslında neden böyle bir şey olmuş olabileceği. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu muhteşem olayı?
Ee, Yani şey <laughs> hiç uğraşmasalarmış ya gerçekten. Çok enteresan. Ee, Yahu aileden birinin <laughs> kayıp olduğunu bile fark etmemişler. Bu kadar uğraşmamak biraz ayıp değil mi ya?
Evet, değil mi? Şey yapmamışlar yani, hiç sallamamışlar. Ee, yani şey de çok enteresan bir yandan da, hani aşk üçgeni olabileceği söyleniyor ya. İşte Sue ve Martin arasında bir şey olmuş olabilir.
Evet.
E sonra yani çok garip bir hikaye var aslında işin ardında gibi geliyor.
Ee, olabilir ama ben bunun çözülebileceğine inanıyorum ya. Son zamanlarda da gündemde işte podcastler çekiliyor. Bununla ilgili bir sürü videolar var, kaynaklar var falan.
Evet.
Ee, yeni D N A teknolojisiyle bence bir şeylere rastlanır. Tabii örtbas etmeye <laughs> devam etmek istemiyorlarsa tabii ki. Ama çözülebilir bu yani.
Yani bence de, bana da öyle geliyor. Bakalım, e, göreceğiz. Bu da böyle bir e, vahşi bir e, cinayet hikayesi, yani bayağı bir kanlı bir ortam söz konusu.
Çok vahşi ya gerçekten. Bu kabin evler beni çok korkutuyor. Nedenini bilmiyorum bu Amerika'daki. Sen, sende de var değil mi o?
Evet, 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 kesinlikle bayağı küçük küçük kulübeler, kulübemsiler ve dip dibeler. E, çoğunlukla da buralarda garip olaylar oluyor yani.
Evet evet, böyle hep hep insanların başına, başına bir şey geliyormuş gibi geliyor bana burada. Şu an cahil cahil konuşuyorum biliyorum ama Türkiye'den <laughs> biri olarak gerçekten o evler böyle, bilmiyorum, dört oda olması da iyiymiş bu arada yani.
<laughs> Evet, normalde daha da küçük oluyor o, o evler, kabin evler.
Küçük olabilir. Evet. Komşu da çok iyi ya. Geçen bölümdeki gibi yani hakikaten sağ olsun, çığlık duyup çığlığın nereden geldiğini anlamayıp e, tamam yatalım biz bugün.
Evet. Her bölümde de böyle bir şey çıkıyor ya, yani bir şeyler duyan ve umursamayan komşu. Acaba yani başımıza gelse biz nasıl bir reaksiyon gösteririz? Herhalde çığlık duysak ve polis ararız yani.
Çığlık duysam tabii ki canım, yani güvenliğe haber veririm en azından. Olur mu öyle şey?
Yani evet.
Tabii ki. Aynı yani apartman kimi?
Ne yapacaksın ya? Yani yatamazsın ki. Ben yatayım o zaman. <laughs> Deyip yatamazsın.
Tabii tabii. Aa, çığlık var ama nereden geldiğini anlamadım. Okey. Ya bu şekilde uyuyabiliyor musunuz gerçekten?
<laughs> Ya çok enteresan yani. Bilmiyorum. Değişik.
Gerçekten. Bunu siz de ara ara öneriyordunuz bize. Ha. Ben ha kedi falan diye dalga geçiyordum da şimdi çok rahatsız oldum konuda.
Evet. Hatta ben de sana söyledim de kedi dedim bana sadece.
<laughs> Gerçekten.
Buna ne diyorsun dedim. Kedi dedi bana. Teşekkürler dedim ben de.
Ne yapayım, ben artık hayatı çok ciddiye almama kararı aldım. Bugün aldım bunu. E, Geçen gün aldım pardon.
Şu an.
Evet. Şu an, şu an aldım.
Değil, çok,
Ölümlü dünya arkadaşlar.
değil mi yani, bu kadar da şey yapmaya gerek yok.
Oh, yaz geldi mi artık ha?
Yaz ge- bilmiyorum, ben üşüdüğüm için bana yaz gelmedi hala.
Sana yaz gelmiyor kardeşim.
<laughs> Evet.
Ya sana bir lanetten bahsetmek istiyorum. Bak kaç zamandır bahsedeceğim.
Ne laneti?
Şimdi bizim evde e, söylemesi ayıptır, Galatasaraylı biri var. Ben Fenerbahçeliyim.
Ay,
Tövbe yarabbim. Yani böyle bir durum söz konusu. Neyse.
rezillik.
E, evet çok fena. Biz de işte derbileri beraber izliyoruz. Yapacak bir şey yok. Öncesinden anlaşıyoruz. Bak kimse kimseye işte küfretmesin bilmem falan. Daha doğrusu o bana diyor. Ben çünkü küfrederim yani. Neyse. Bizim de e, üst komşumuz kim bilmiyorum ama Fenerbahçeli olduğunu biliyorum. Çünkü işte maç olduğunu ondan biliyorum yani.
Bağırıyor.
Geçen mesela bir şeylere bağırıyordu ama maç yoktu. Neye bağırdı acaba? Po- bak, polisi aramadım. <laughs> Tövbe yarabbim.
Hı.
Neyse, şöyle bir şey var abi. Biz legal bir şekilde izliyoruz. O da legal ama bizimki internet üzerinden. Ee, ve Onunki işte kablonet, yani direkt T V üzerinden ve yaklaşık bir yirmi saniye falan önden geliyor onun televizyonu.
Hı.
Korkunç bir şey.
Aa, siz her şeyi... Oo, çok kötü bir şey o ya.
Evet. Bazen mesela tabii tabii, bazen şeyi düşünüyorum böyle.
Of, spoiler yiyorsunuz her seferinde yani.
Bu gol olur mu diyorum. Sonra e, diyorum ki tepki vermedi. Belki uyumuştur diyorum. Yani maç izlerken nasıl uyuyacaksa. <laughs> Sonra diyorum ki belki içeri gitmiştir ve bu gol olacaktır falan. Öyle çok çok üzücü bir şey bu.
Ah ya, o çok kötü bir şey ya. Çok kötü bir şey gerçekten. Bazen böyle özellikle yazın hani e, camlar açıkken olan bir maça denk gelirsen, yani lig değil de başka bir şey. E, dışarıdaki tepkilerden de duyabiliyorsun ya, işte bir şey Allah kahretsin diyorsun ya, şu an bütün heyecanı gitti yani.
Çok fena. Bir de şey de değil, bir iki saniye falan da değil. Yani bayağı bayağı bir saniye fark ediyor.
Of, çok acı. Çok üzüldüm senin adına.
Ve Ben yani hiçbir şey heyecanlanmayayım ben ya zaten. Hiç şey yapmasınlar ya. Ben yaşamayayım ya. <laughs>
Biz hiçbir şeye heyecanlanamayacak mıyız kardeşim?
Evet ya, gerçekten. Öyle yani arkadaşlar. Sizin de başınıza geliyor mu ya? Böyle saçma şeyler de hep beni bulur.
Hadi bakalım yazın bize geliyorsa maç <laughs> izlerken arkadaş. Belki de onlar öndedir. İlk dinleyen onlardır.
İnşallah siz öndesinizdir ya. Canım takipçilerim, sizin için bunu diliyorum.
Evet. <laughs> İnşallah ilk, ilk golleri siz öğreniyorsunuzdur be.
Hayır, bir de hiç de tanımıyorum. Tanıyor olsam şey diyeceğim. Kardeş, ben mercimek ıslatacağım da sen bana önden söyler misin bir şey olursa? Koş da koşayım falan böyle ama. Tabii ki. Ay öyle. Bu konuyla da ilgili bir gelişme olursa şey yaparız.
O zaman
Ek bölüm yapmayız muhtemelen ama bir küçük bir şeyler yaparız.
evet,
Bence gelişme olacak çünkü.
olabilir ya, yine veririz bilgileri. Storylerden.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.